Terörü besleyen bütün unsurlarla, sosyal, ekonomik, tüm unsurlarla beraber mücadele ediyoruz. 125 tane üs bölgesi belirledik. Ve bütün kış boyunca bu üs bölgelerin tamamını tarumar ettik. Eksi 30 derece, eksi 40 derece. Şehirlerdeki bütün PKK ve KCK bağlantılarının tamamını hala devam ediyor. Operasyonlarımız aralıksız devam ediyor. Hiç umurumuzda değil. Hans ne diyecek, Ahmet ne diyecek, Alman ne diyecek, İngiltere ne diyecek, o ne diyecek, bu ne diyecek. Geçen gün Hdp bir şarkı çıkarmış. Tek devlete hayır, tek millete hayır, tek bayrağa hayır. Hemen ilgili valiyi aradım. Bu şarkı yasaklanacak dedim. HDP'nin temsilcileri beni telefonla aradılar. Bu şarkıyı Türkiye'nin hiçbir yerinde çaldırmam kardeşim. Bu kadar basit. Değiştirin. İstediğiniz şarkıyı istediğiniz şekilde yaptırımına kabiliyetine sahip. Çaldırmam. Şimdi bakınız. Bir boşluk verdiğiniz andan itibaren akbabalar bu ülkenin her tarafında tüneller. Bu kadar açık ve nettir. Onlar sadece PKK, sadece bizim Türkiye'nin üzerinde hesabı olanların gördüğümüz sadece bir tek maşasıdır.